Gençler merhabalar. Evet, çok güzel bir türev sorusu. Bence sınavda gelme ihtimali çok yüksek bir soru tipi. Güzel bir şekilde arkadaşlar takip etmenizi ve videoları arkadaşlar beğenmenizi özellikle istiyorum. Bu zor değil arkadaşlar. Videoların keşfe düşmesi ve sizlere daha çok videonun gelmesi arkadaşlar. Bunları eğer gerçekten bir şeyler öğreniyorsanız beğenin diyorum. Hemen soruya geçiyorum. Reel sayılarda tanımlı. Bakın çok çok önemli. Belki de es geçeceğiniz bir yer. Sürekli bir f fonksiyonunun grafiği. F fonksiyonunun türevinin grafiği verilmiş. Arkadaşlar hangileri doğrudur? Şimdi türev grafiğine dikkat edelim. Dikkat ederseniz sıfırın sağında arkadaşlar türev sabit ve iki. Sıfırın solunda eksi iki. Eğer arkadaşlar türev iki ise siz bu fonksiyonun ilkel halini nasıl düşünebilirsiniz? Aslında integral mantığıyla düşünebilirsiniz. Çünkü türevi verilmiş fonksiyonu bulmak arkadaşlar aslında bunun ilkelini almak bizim için nedir? İntegral alma işlemidir. Eğer türev yerine iki yazarsanız bakın iki dx, türevin değeri iki, türev yerine iki yazdım. Arkadaşlar bu iki x artı c bir şeklinde çıkacaktır. Aşağısı da eksi iki x artı c iki şeklinde çıkacaktır. Yani bu tarz sorularda sizden arkadaşlar özellikle istediğim hemen bunu parçalı biçimde yazın. Fonksiyon sıfırdan büyükse tipi nedir? iki x artı c bir şeklinde, sıfırdan küçükse ilkel halini bulduk. Eksi iki x artı c iki şeklindedir. Şimdi arkadaşlar sürekli olduğuna göre bu fonksiyon arkadaşlar o zaman limitlidir deriz. Bakın ben sizlere bir pratik vereyim. Limit, türev ve inte, limit e, süreklilik ve türev üç katlı bir bina gibidir. En alt katı limittir, orta katı sürekliliktir, üst katı türevdir. Eğer üst katı, üçüncü katı yapmak istiyorsanız ilk iki katı yapmak zorundasınız. Havaya dikme şansınız yok binayı. Bu yüzden türevli bir fonksiyon hem süreklidir hem limitlidir. Yani binanın birinci katını yaptıktan sonra ikinci katını, sonra üçüncü katına geçiyorsunuz. Dolayısıyla arkadaşlar sürekli olduğuna göre, yani binanın ikinci katı olduğuna göre kesinlikle birinci katı vardır diyoruz. Ne demeye çalışıyorum? Bu fonksiyon reel sayılarda tanımlı ve sürekli ise sıfırda da arkadaşlar limitlidir. Sürekli olması için limitli olması gerekiyor. Türevli olmasına gerek yok. Şimdi o yüzden ben sol limit ve sağ limiti arkadaşlar ne yapacağım? Eşitleyeceğim. Sol ve sağ limitlerini. Sol limit arkadaşlar x yerine sıfır yazarsanız c iki yapar. Sağ limit x yerine sıfır yazarsanız c bir yapar.
Bu durumda sabitlerimiz arkadaşlar eşit olur. Şimdi fonksiyonu değiştirerek yazmaya çalışalım. Artık C bir yerine C yazalım. C iki yerine de C yazarsak fonksiyon çok güzel bir hale gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi biz f iki değerini x sıfırdan büyükse x yerine iki yazarsam dikkat ederseniz dört artı c yapar. F eksi iki, x yerine eksi iki yazarsanız bu da dört artı c yapar ve bunların farkı sıfır olur. sekizdir diyor. Birinci öncülümüz yanlıştır. Şimdi arkadaşlar türev sabit bir sayı olduğuna göre fonksiyon iki x artı c şeklinde bir doğrudur. Fx'in grafiğini arkadaşlar şimdi çizmeye çalışalım. X'e sıfır verirsek y eksenini C'de kesiyor. Arkadaşlar sıfırdan büyük değerler için fonksiyon şu şekildedir. Eğimi iki x'tir. Sıfırdan küçük değerler için ise arkadaşlar eğimi nedir? Eksi iki x'tir diyoruz. Her ikisi de arkadaşlar x'e sıfır verdiğinizde y eksenini C'de kesiyor. Şimdi fonksiyon arkadaşlar sürekli de olduğuna göre demek ki burası da doludur. Yani x eşittir sıfır için fonksiyonun tanımlı olması ve sürekli olduğuna göre de oradaki limitine eşit olması gerekir. Bu durumda arkadaşlar fonksiyonun sol ve sağ limitlerinin eşit olduğunu ve bu noktada görüntüsünün de o noktaya eşit olduğunu söylüyoruz. Bunu arkadaşlar söyledikten sonra şimdi aklımıza şöyle bir şey gelecek. Bu fonksiyonun x eşittir sıfırda türevi var mıdır? Arkadaşlar sivri uç olduğu için f üssü sıfır yoktur deriz. Ama bir noktada türevin olmaması ekstremumu olmaması anlamına gelmez. Dikkat ederseniz fonksiyonun burada bir minimum değeri vardır. Yani ikinci öncül eksi bir ile bir arasında fonksiyonun bir minimumu var mıdır? Vardır arkadaşlar. O da sıfırdadır. İşte bir ekstremum vardır. İkinci öncül tabii ki doğru olacaktır. Şimdi arkadaşlar fonksiyonun grafiğine bir daha bakarsak y eksenine göre fonksiyonun simetrik olduğunu görüyoruz. Y eksenine göre simetrik olan fonksiyonlar çift fonksiyonlardır. Çift fonksiyonlar için arkadaşlar ne diyorduk? Fx ile f eksi x aynı şeydir. Şimdi siz bu eksi fx'i bu tarafa atarsanız eksi fx ile fx aynı olur. Dikkat ederseniz bu cümle çift fonksiyonun tanım cümlesidir. Evet, fonksiyon y eksenine simetrik olduğuna göre bu bir çift fonksiyondur. Üçüncü öncül bunu anlatıyor arkadaşlar. İkinci, yani iki ve üç bizim için doğru cevap olacaktır. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın diyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.